Herkese merhaba arkadaşlar. Waylohr kanalında. Bugün Minecraft'ta tek blokla nasıl oynanır göstereceğim. Bunun için tarayıcıya One Block Map yazın. İşte karşımıza çıkan ilk bağlantı One Block. Buraya tıklıyoruz ve tabii ki dosyalara ihtiyacımız var. Evet, belirli sürümümüzü seçmemiz gerekiyor. Mesela ben 1.21 debek istiyorum. Bunun için üzerine tıklıyorum ve indir butonuna basıyorum. Sonra böyle bir dosya inmiş oldu. Bunu dünyalar klasörüne taşımamız gerekecek. Bunun için başlat menüsüne girmemiz lazım. Yani run yazıyoruz. İşte güncelleme yüzdesi yüzde. Tamama tıklıyoruz. Buradan Minecraft'ı açıyoruz. Burada dünyaları açıyoruz. Saves adında bir klasör olacak. İşte bu arşive girip bu kaydı buraya taşıyoruz. Bundan sonra Minecraft'a girdiğinizde bu dünya dünyalarınız listesinde görünecek. Sizinle Waylohr birlikteydi. Herkese hoşça kalın.